Frankenstein'la HEPSİYLE 1.OL serimizden devam ediyoruz arkadaşlar. Karşımızda Shelly'ydi galiba işte adı. Şu var. O tüfekliyle de çok şansımız olmadığı için sıkıntıdayız. Kalk ulan. Aferin sana. Hadi şimdi şunları patlatalım kanka. Devam edelim. Tamam mı? Bunları aldık. Şimdi hiç pusma yok. Hiç saklanma yok. Biriniz birinizi öldürsün. Aa, ben ulti atarak alırım diyordum. Onların kendisi öldü. Çok iyi. Hemen şunları patlatalım. Bayağı da güç topladık abi. Oraya yetişmiyormuş. Yanda biri öldü galiba. Boşa yanıyor. Oraya bir bakmak isterim arkadaşlar. Oo, iki tane de varmış. Bayağı ballıyız. Üçmüş. Ya arkadaş niye oradan kaçıyor? 3 kişi kaldı arkadaşlar. Ha, bu birazcık sıkıntı. Dibine girmemek gerekir. Ama yakındaysa da affetmem. Hocam sen mecbur çıkacaksın, tamam mı? Ben şöyle bekliyorum burada. Aşağı birazdan kapanacak zaten. Seni sıkıştırarak almak istiyorum. Tamam. Sıkılmış olabilirsiniz ama beklemek zorundayız arkadaşlar. Şimdi aşağıdan da kaçmaya çalışabilir. Aha, aşağıdan gelmeyi seçti. Evet, onun güçlerini de aldık abi. Ortada da hareketi gördüm. Şimdi şu ortada yatıyor. Ultisi elinde. Onun nasıl bir ultisi vardı bilmiyorum gerçekten. Ya ben merkezdeyim hocam. Şimdi ultim benim de elimde. Yaklaştığın an çakacağım. Geçmiş olsun kanka. Yani sevinmek istemiyorum ama üzüldüm haline. Şey çok kötü arkadaşlar. Sen ne yaparsan yap karşıdakinin ultisi seni öldürüyor. Bu da o anlardan bir tanesi oldu. Bence sinir bozucu. Görüşürüz, hoşça kalın.